Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi iki Nisan Çarşamba. Bugün itibariyle yayınlanmış olan ikinci örnek sorularla İngilizce bölümüyle karşınızdayız. Gördüğünüz üzere sözel bölümde İngilizce yer alıyor ve beş tane örnek sorumuz var. Birinci soruyla başlıyoruz. Görmüş olduğunuz bir, e, broşür var. Kampla alakalı bir broşür ve içinde bazı bilgiler var. Ve sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi bir cevaba sahip değildir broşürde? Artık sorular genel itibariyle bu tarz çıkıyor arkadaşlar. Metne yönelik, broşüre yönelik bu tarz sorular çok fazla çıkıyor. Yukarıdaki bölümde bu soruların hangisinin cevabı yoktur şeklinde. Bakalım. Sorular üzerinden gideceğiz. Çünkü buradaki bilgiler zaten az. Kocaman bir metin değil ki okuyup da üzerine yapalım diye. Ee, A şıkkında bakalım. Hangi ekipmanlara bizim ihtiyacımız var? Ekipman dediğimiz arkadaşlar compass bir ekipman. Çünkü compass biliyorsunuz e, kuzeyi, güneyi, doğuyu ve batıyı gösteren aletlere deniliyor. Mesela şöyle bir alet düşünelim. Biz buna ne diyoruz? Pusula diyoruz. Compass pusula idi. Bu da bir ekipman arkadaşlar. Dolayısıyla buna ihtiyacımız olduğu bilgisi, e, posterimizde var. B seçeneğine bakalım. Hangi aktiviteleri biz yapabileceğiz? Trekking yapacağız, fishing yapacağız ve sitting around the fire yapacağız. Yani yürüyüş yapacağız, balık tutacağız ve ateş etrafında oturacağız. Bunlar da bir bilgi olarak mevcut posterimizde. Ne kadar uzun kamp? Kampın ne kadar uzun olduğu arkadaşlar şurada turuncu renkte bölümde var. üç ile on dört pardon on iki üç ile on dört, on iki Haziran değil Temmuz arası. Şunu on iki diye de düzeltelim. Neden on dört çıktı bilmiyorum ama gözüm bir anda on dörde gitti. Evet, üç on iki Temmuz diye de düzeltelim. Burada bu bilgi de var arkadaşlar. Geriye C şıkkı kalıyor. Where do we meet? Biz nerede buluşuruz? Nerede buluşacağımıza dair herhangi bir bilgi yok. Ekstra bilgiler ise harika eğlence yedi ve on dört yaş arası için. Belki buradaki on dört gözüme buradaki tarihlerden olarak gitti. yedi ve on dört yaş arası kişiler için kullanılacak bu kamptaki bu poster bilgisi arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuza geçiyoruz. Yine soru tarzımız aynı. Aşağıdakilerden hangisi bir cevaba sahip değildir metinde? Bu tarz büyük bir metin varsa arkadaşlar önce sorulardan, şıklardan değil, önce metinden gitmemiz lazım. Daha sonra şıkları ok işaretiyle ya da altını çizerek cevaplarını göstere göstere gidersek cevabı net elde edebiliriz.
Merhaba, benim adım Frank. Ben on dört yaşındayım ve sekizinci sınıfta bir öğrenciyim. Hafta içi günlerinde saat yedi otuzda kalkarım. Ellerimi ve yüzümü kahvaltı yapmadan önce, ailemle kahvaltı yapmadan önce yıkarım. Okula sekiz kırkta giderim. Okuldan sonra kitap okumayı ve satranç oynamayı severim. Abim olan David'le ya da kardeşim fark etmez. Genellikle detektif yani polisiye romanları, kitaplar okuyorum. Biyografi kitaplarını sevmiyorum. Benim arkadaşlarım ve ben cumartesi öğleden sonra basket oynuyorum. Ee, biz çok eğleniyoruz birlikte. Ödevlerimi pazar günü sabahları yapıyorum. Ve anneme yardım ediyorum mutfakta. Pazar günü öğleden sonra ise çizim yapmayı seviyorum, resim yapmayı seviyorum ve vaktimi internette geçirmeyi seviyorum. Bu durumda sorulardan bir tanesinin cevabı bu metinde olmayacak. Sorularımıza bakalım. Ne tür bir oyunlar ya da ne tür oyunları Frank oynamayı seviyor? Bir kere basketbol, e, arkadaşlarıyla beraber basketbol oynadığını biliyoruz. E, başka anneme yardım ederim diyor. Resim çizmeyi severim ve internette vakit geçirmeyi severim diyor. Ne tür oyunlar bölümünde sadece basketbol bilgisi var. Ama bu bizim için yeterli mi? Yeterli. O yüzden tik koyabiliriz. Saat kaçta? Salı günleri saat kaçta kalkıyor? Kalkmak burada. Tuesday de burada. Salı günleri saat kaçta kalkıyor? Bir kere hafta içi günleri dediğine göre hepsini kapsıyor. Pazartesiyi, salıyı, çarşambayı, perşembeyi ve cumayı beşini de kapsayan bir kalkış var. Saat yedi otuzda kalkması. O halde bunun da cevabı var. Ee, o kahvaltıdan önce ne yapıyor? Ne demiştik? Kahvaltıdan önce elimi ve yüzümü yıkarım demişti. Bunun cevabı da var. Basketbolu nerede oynuyor? Basketbolu nerede oynadığına dair burada basketbol bölümüne bakacak olursak benim arkadaşlarım ve ben cumartesi öğleden sonraları basket oynamayı oynarım demişti. Ama nerede olduğunu söylememişti. O yüzden bu sorunun cevabı yok arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuz üçüncü üniteyle alakalı bir e, yemek tarifi var. Demiş ki metne göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Tabii yine buradaki e, şıkların doğru olup olmadığını bilmek için yukarıdaki metnin tamamını çevirmemiz gerekiyor. Sebze çorbası çok sağlıklı ve yapılışı kolaydır. Yapması kolaydır. Sen onu evde yaklaşık kırk dakika içinde yapabilirsin. İlk başta soğanları, iki havucu, bir patatesi soy, peel var bakın burada. Soy ve onları suyun altında, onları suyun altında ıslat. Islat derken genelde şöyle olacak. Burada bir musluk çizelim. Şöyle. Bir Kasenin içinde malzemeleri koyuyoruz. Suyu koyuyoruz. Ondan sonra genelde bu strain şeklinde su aşağı doğru akıyor. Yani sadece ıslatıyoruz ve daha sonra suyunu da çektiriyoruz. Ardından kırmızı bir biber ve brokoliyi suyun altında ıslat. Yine rinse var. İkinci olarak soğanları doğra ve diğer sebzeleri küp küp doğra. dört kaşık yağı büyük bir tava, kase şeklinde, bu pişirme kazan olarak da kullanıyor pot ama biz burada tava diyebiliriz. Büyük bir tavanın içine koy dört e, kaşık yağı ve half a minute, yani bir dakikanın yarısı kadar ısıt. Bir dakikanın yarısı kadar. Ardından soğanı ve havuçları ekle. beş dakika için onları pişirdikten sonra, bakın after var burada. Onları beş dakika için pişirdikten sonra yarım bardak unu ekle ve karıştır iki dakika boyunca. Ardından diğer sebzeleri ve beş bardak suyu ekle. Gördüğünüz üzere çok fazla eklemek kullanılmış kelime olarak ve ardından, ardından, ardından gibi yine kelimeler ard arda kullanılmış. Özellikle then çok kullanılmış. Daha sonra bir çay kaşığı tuzu ekle. Burada ekleden kastımız üzerine serp. Ve yirmi dakika e, ağır ateş, yavaş ateşin üzerinde pişir. Son olarak da yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı karabiber ekle ve senin sebze yemeğin yemeğe hazır. Sıcak olarak servis et, afiyet olsun demiş. Evet, bakalım. Sebze, sebze çorbasını yapmak bir saatten daha az vakit alır. Less var gördüğünüz üzere. Daha az vakit alır. Ne kadar vakit alıyorduk? kırk dakika demişti yukarıdaki bilgi. Yaklaşık kırk dakika. Yani kırk dakika bile değil. Bir saatten daha az vakit aldığı bilgisi doğru mu? Doğru. Biraz süt eklemek çorbayı daha tatlı yapar. Hiç yukarıda sütten bahsettik mi? Bahsetmedik. Şeker var ve bal var çorbada. Hiç öyle bir şeyden bahsetmedik. Şeker ve tatlı unsuru hiçbir şeyden bahsetmedik. D şıkkında da demişiz ki ihtiyacımız yok hiç soğana çorba için. Çorba için soğana ihtiyacımız yoksa buradaki soğanlar ne oluyor? Burada soğanı niye kullandık? O halde doğru cevabımız arkadaşlar Adana.
Evet, dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi Susan'ın mesajıdır? Yukarıda bir durum var ve bu duruma göre Susan'ın mesajı hangisi olacak? Susan bir doğum günü partisi organize ediyor. Pazartesi günü saat sekizde akşam ve Mary'yi davet etmek için, onu davet etmek için arıyor. Yani Susan arıyor Mary'yi. Fakat Mary cevap vermiyor. Mary'de herhangi bir cevap yok. Yani e, tik mi ya da ya da çarpı mı olduğunu bilmiyoruz. Sadece cevap yok. Bu yüzden Susan mesaj bırakıyor. Susan arayıp ulaşamadığı bir telefon görüşebilmesi için ne gibi bir mesaj bırakması lazım? Bence sanırım sen müsait değilsin şu an. Seni akşamleyin geri arayacağım. Olur mu? Olur. Bence olur. Ben şu an meşgulüm. Sana mümkün olan en kısa sürede geri döneceğim. E ben meşgulsem ben nasıl arayabiliyorum? Ben Susan olsam ve Mary'yi davet edecek olsam telefonla arıyorum arıyorum Susan e, olarak ben arıyorum. Mary açmıyor. O halde ben meşgul değilim. Susan değil de Mary meşgul. Ben çünkü Susan'ım. Susan'ın buradaki B şıkkındaki ifadesi yanlış olur. Hat kötü. Bana daha sonra, daha sonra later burada. Bana daha sonra geri döner misin? Yani beni arar mısın? İyi de hat kötü olduğuna dair hiçbir ibare yoktu yukarıda. Ben şu an evde değilim. Seninle daha sonra konuşacağım. Yine burada da sanki ben meşgulmüşüm gibi. Karşı taraf telefon açmış da ben meşgulüm şu an görüşemeyeceğim gibi bir sonuç çıkıyor. Doğru cevabımız arkadaşlar Adana dördüncü soru için. Ve son sorumuzda karşınızdayız. Bir öğretmen yüz tane öğrenciye soruyor. Neden onların interneti kullandığını. İşte onların cevapları burada. Bazı bilgiler verilmiş, rakamlar verilmiş. Biz burada e, olabildiğince şıklardan gidebiliriz. Çünkü bu bir grafik sorusu tarzında bir soru. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur yukarıdaki bilgiye göre? Demiş ki sadece birkaç öğrenci yeni şeyler araştırıyor internette. Bakalım internette araştırma yapmak nerede var? Şurada yeni şeyler öğrenmek var. Kaç tane öğrenci var? kırk iki. yüzde kırk iki birkaç tane öğrenci mi? Hayır. Kesinlikle neredeyse yarısı. O yüzden bu bilgi yanlış olur. Yaklaşık yüzde yirmi beşi, öğrencilerin yaklaşık yüzde yirmi beşi internette fotoğraflar post yapıyorlar. Yani paylaşıyorlar. Bakalım fotoğraflarını paylaşıyorlar. Kim? yirmi dört. Yaklaşık yüzde yirmi beş demek işte bu yirmi dördü verir. yirmi dört kişi yüzde yirmi dört ise burada da yaklaşık yüzde yirmi beş dediğine göre bu bilgi bizim doğru bilgimizdir. Öğrencilerin yarısı bir şeyler izlemeyi tercih ediyorlar internette. İzlemek nerede? Bakalım. Favori dizileri takip ediyorlar. Kaç kişi? yüzde yirmi iki. Ama burada ne demiş? Öğrencilerin yarısı demiş. Yani elli kişi lazım bize. Ama elli kişi yok.
D şıkkında da öğrencilerin yüzde yirmisi interneti iletişim için kullanıyor demiş. İletişim için kullanmak nerede var? Chat var. Chat'ten başka iletişim için kullanma söz konusu değil ve kaç kişi kullanmış? on iki. Ama burada öğrencilerin yüzde yirmisi dediğine göre zaten yüz tane öğrenci var. Bize yirmi öğrenci lazımdı. Bu durumda arkadaşlar doğru cevabımız Bursa. beş tane soruyu cevaplamış olduk bu şekilde. Çalışmalarınıza başarılar dileriz. Kanalımızda takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.